Arkadaşlar üçüncü sorumuzda bize yine az önceki gibi bir devre vermiş. U gerilim kaynağı hat akımı sıfır nokta iki amper. Ee, U gerilim kaynağına paralel bağlı üç eleman var. Birisi R, birisi yirmi bir nokta yirmi yedi milihenry, birisi de dört yüz ohm şeklinde verilmiş. dört yüz ohm fakat bu kapasitans. Onu karıştırmayalım. Şimdi arkadaşlar bu soruda ne istiyor? Diyor ki rezonans anında diyor devre akımı sıfır nokta sıfır dört ampere düşer diyor. Arkadaşlar şu bunun üzerinde akan akıma I R diyoruz. Bunda akan akıma I L diyoruz. Bunda akan akıma I C diyoruz. Rezonans halinde olan şey şu. Rezonans halindeyken devredeki bobin ve kondansatöre giden akımlar birbirini sönümlüyor ve sadece direnç üzerinden akım akıyor. Sadece direnç, e, kaynak direnci akım akıtıyormuş gibi varsayıyoruz. Paralel rezonans devresinde akım minimuma düşüyor. Neden? Çünkü şu ikisine giden akımların toplamı sıfır gibi düşündüğümüz zaman e, gerilim kaynağının sadece direnci akım aktığını varsayarsak e, rezonans anında aslında devreye minimum akım akmış oluyor. Diyor ki rezonans anında akan akım sıfır nokta sıfır dört ampere düştüğü düşerse diyor devrenin empedansı bin ohm'a yükselmiştir diyor. O zaman A şıkkı için diyebiliriz ki ha, rezonans anında bu ikisinin eşdeğer empedansı sıfıra düşüyor. O yüzden sadece R direnci kalıyor empedans olarak. O zaman diyoruz ki U R eşittir, pardon şöyle I, I eşittir I R. Yani sadece zaten R'den akım akacak rezonans anında. O da sıfır nokta sıfır dört eşittir U bölü R. R'miz bin ohm.
Yani R bin ohm oluyor aslında. Ee, buradan U eşittir kırk volt geliyor. Bakın yine söyleyeyim. Rezonans anında bu iki elemanın empedansları birbirini sıfırlıyor. Eşdeğer empedansta. Sadece devredeki e, saf rezistans kalıyor. E, bunlar birbirini götürdüğü için. Zaten rezonans anındaki iç direnç bin dediği için direkt R eşit oluyor. O anda akan akım da sıfır nokta sıfır dört ampermiş. Oradan direkt gerilim kaynağının etkin değerini bulabiliyoruz. B şıkkında I L akımını demiş. I L akımını nasıl bulacağız? Ee, şöyle bir formül yazmıştım geçen derste. I hat geçen soruda I hat eşittir kök içerisinde I R'nin karesi artı I L eksi I C'nin karesi demiştik. Bunu da şöyle gösterebiliriz. Şöyle eksenleri çizelim. Şurası imajiner eksen, burası reel eksen. Arkadaşlar şurası I R olsun. Reel eksende akan akımı gösteriyoruz. Yani direncin oluşturduğu akım. Kaynaktan direncin çektiği akım. Şuna I C diyoruz. Buna da I L diyoruz. Arkadaşlar e, mesela I L baskın oldu. O zaman akım şöyle gösterilecek. I C baskın oldu. O zaman akım şöyle gösterilecek. Fakat genlik nasıl hesaplanacak? I L eksi I C artık aşağıda da olabilir, yukarıda olabilir. Hangisinin genliği önemli değil. Onun karesi artı I R'nin karesi şu gördüğünüz mavi oklarla gösterdiğim genlik değerini veriyor. Yani I H akımının e, genliğini verecek. Etkin değerini verecek. Şimdi I H sıfır nokta kaçtı? iki. sıfır nokta iki eşittir kök içerisinde R I R'miz neydi? sıfır nokta sıfır dört.
Empedanstaki durumla aynı çünkü kaynak gerilimin değeri rezonanslı olsun olmasın aynı kalıyor. Direnç de ona paralel bağlı olduğu için akım değeri değişmeyecek. sıfır nokta iki artı I L'yi bilmiyorum. I C dört yüz ohm. O da şöyle I C'yi yazalım. I C eşittir kırk bölü dört yüz. O da bir bölü yüz sıfır nokta bir ring karesi. Şunu yazalım, sıfır nokta bir amper. Buradan I L ne geliyormuş? Bakalım. Şöyle sıfır nokta iki yüz doksan beş amper geliyor. I L. Kaynak frekansını demiş. Şimdi kaynak frekansını bulabilmek için burada bobini kullanacağız. Bobinin değeri yirmi bir nokta yirmi yedi milihenry. X L'miz iki pi F L idi hatırlarsak. Ee, I L'miz de kırk bölü, daha doğrusu şöyle diyelim, U bölü X L diyelim. Bu kırk bölü X L, az önce I L'yi bulmuştuk. sıfır nokta iki yüz doksan beş, sıfır nokta iki yüz doksan beş gelmişti. <clears throat> Tabi bunların hepsi etkin değerler. Şimdi X L'yi bulurken ne yapıyoruz? Şuraya iki pi F L yazıyoruz. iki pi F L. Burada ben ee, şeyleri yalnız bırakayım. F'i yalnız bırakayım. F eşittir kırk bölü sıfır nokta iki yüz doksan beş çarpı iki pi L. kırk bölü sıfır nokta iki yüz doksan beş çarpı iki çarpı pi çarpı L'miz neydi burada? yirmi bir nokta yirmi yedi çarpı milihenry dediği için on üzeri eksi üç diyoruz.
Ah, ne geliyormuş? F'imiz bin on dört Hertz geliyormuş. F'imiz bin on dört Hertz çıktı. Yani yaklaşık bir kilohertz. D şıkkımıza bakalım. C değerini bulunuz. Arkadaşlar C değerini nasıl buluyorduk? X C eşittir bir bölü iki pi F C idi. Hatırlarsak. Burada dört yüz çarpı şöyle diyelim, C'yi yalnız bırakalım. C eşittir bir bölü iki pi F C iki pi F X C diyoruz. C'miz bir bölü iki pi çarpı bin on dört çarpı dört yüz. Buradan C'mizi çekelim. Hesaplayalım. bir bölü yıldız üç nokta üç virgül dokuz yüz yirmi üç çarpı on üzeri eksi yedi diyebiliriz. Bu da on üzeri eksi altıya bölersek otuz dokuz nokta yirmi üç mikrofarad gelir. Hmm. Burada bir hata yaptım sanırım. İşlemlerimi kontrol edeyim.
Ee, evet, şurada dönüşüm yaparken yanlış yaptım. Bu aslında sıfır nokta otuz dokuz yirmi mikrofarad olacaktı. Çünkü on üzeri eksi altı on üzeri eksi yediden büyük. Ben on üzeri yedi bölü on üzeri altı gibi düşündüm. Bu aslında mikrofaradın da onda biri. O yüzden bir sıfır sola kaydırdık. sıfır nokta üç yüz doksan iki mikrofarad dedik. İstersek bunu birine çarpıp üç yüz doksan iki nanofarad da diyebilirdik. Gösterimler bazen size kalmış. Genelde küsuratları çok göstermemek için dönüşüm yapıyoruz ya da çok büyük sayılar çıkmaması için. Ama soruya göre değişebilir. Siz karar vereceksiniz ona. Ama sorularınızın sonuçlarında birimleri yazmayı unutmayın. Kafa karışıklığı oluşmaması açısından. Evet, bu soruda bakın başka bir şey istiyor mu? Tamam, son istediği de buymuş. Bu sorumuzun çözümü de bu kadar.